Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Arkadaşlar son videolarımda alçalan diplere değiniyorum biliyorsunuz. Hala anlaşılmayan şeyler var. Biri yazmış, hocam satıyor muyuz hemen? Arkadaşlar haftalık kapanış diye bahsettik. Doğru mu? Yani bu mum, dün videomda da dedim, beş gün var kapanışa. Bugün dört gün var arkadaşlar. Yani daha mum hala aktif durumda. O yüzden korkulacak bir durum yok. Tamam mı? Mesela alçalan dip şeklinde duruyoruz şu an. Ama mum daha kapanmadı. Önemli olan bu mum nasıl kapanacak? Yani bunu ne zaman anlarız? Pazarı pazartesiye bağlayan gece üçte anlarız arkadaşlar. Öncelikle buraya bir açıklık getirmek istiyorum. Şimdi diğer grafiğimize gelelim. Ee, bu grafikte de mavi bir çizgimiz var biliyorsunuz. Geçmiş boğada arkadaşlar. Yani dün de verdim orayı destek olarak. Geçmiş boğaya baktığımızda mavi kırılmadan yoluna devam ettiğini görüyoruz. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E şimdi günümüze geldiğimizde biz maviye kadar geri çekildik. Oradan tepkiyi aldık. Yani şimdilik bir problem görünmüyor. Haftalık kapanış odaklı gideceğiz. Bugün ne olacak? Yarın ne olacak? Ondan sonraki gün ne olacak? Değil. Pazarı pazartesiye bağlayan gece üç ne olacak? Biz buna bakacağız arkadaşlar. Yani bu grafikte de önemli noktadan tepki aldığımızı görüyoruz. Diğer grafiğimize gelelim. Bundan da söz ettik. dört saatlikteki son ortalamanın seviyesini verdik biliyorsunuz. Orada da tutunduğunu görüyoruz arkadaşlar. Altında bir tane dört saat kapattı. Tam mum değil, normal bir e, yani tam mum dediğim şöyle oluyor arkadaşlar. Biraz yakınlaştırayım. Yani komplesini altında kapatmadı yani. Diğer mum üzerinde kapattı. Tutunmaya da devam ediyoruz arkadaşlar. Yani burada da tablo güzel. Şimdi long shortlara bakıyoruz. Bütün longlar patladı arkadaşlar. Şimdi shortlar var patlaması gereken. Yani muhtemelen biz buralardan yavaş yavaş toparlarız diye düşünüyorum. Tabii temkinli gideceğiz. Haftalık kapanışa da bakacağız. Ama hani benim görüşüm buralardan artık bir toparlanma geleceği yönünde. Bakalım neler olacak. Diğer grafiğimize gelelim. Burada da alt bandı destek olarak verdik. Orada da tutunuyoruz arkadaşlar. Yani desteklerimiz aslında güzel çalıştığını görüyoruz. Ayrıca bu indikatörün günlük grafiğine baktığımızda hala sarı renkten devam ediyoruz. Orada da bir problem yok. Peki hocam sarının altında kapatmış, çok mu kötü bir şey? Değil arkadaşlar. Bakın. Burada da sarının altında kapatıyor. Gördünüz mü?
Sonra diğer gün sert bir şekilde üstünde kapatıyor. Yani önemli olan bu sarının şöyle pembe renge evrilmemesi. Bakın burada altında kapatıyor. Daha sonra pembeye evriliyor. Daha sert düşüyoruz. Gördünüz mü? Ama şimdilik hala sarı renkle devam ediyoruz. Şöyle biraz daha geçmişe gittiğimizde arkadaşlar şöyle bakın burada kapanışlar bile geliyor. Ama pembeye dönmediği için yeniden yükseliyor. Gördünüz mü? Yani günlükte hala sat sinyali gelmiş değil. dört saatlikte de alt banda kadar düşmüşüz. Doğru mu? En alt ortalamaya düşüp tutunmuşuz. Haftalıkta da mavi çizgiye gelmişiz. Yani bütün önemli destekler bir arada olduğunu görüyoruz. Son olarak haftalık Golden Ratio Fibonacci'de de hala mor rengin üstünde tutunmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yani bu haftalık grafiktir. Bu da haftalık grafiktir. Kısa vadeli baktığımızda önemli desteklerde tutunmuşuz. Geriye ne, ne kalıyor arkadaşlar? Haftalık kapanışı beklemek. Haftalık kapanışta şu mumun altında gelmedikçe hiçbir problem yok. O mum nereyi gösteriyor? altmış yedi bin iki yüzü gösteriyor. Yani oranın altında hafta kapatmazsak hiçbir problem yok. Şimdi süreci takip edeceğiz. Gün içi neler olabilir? Oraya bir geleyim. Mesela arkadaşlar dört saatlikten baktığımızda bu pembe renkli çizgimiz bizim direncimiz altmış sekiz bin beş yüz. Oraya gittiğimizde orada belki bir engelle karşılaşabiliriz. Diğer taraftan normalde en alt ortalamaya düştüğümüzde, tutunduğumuzda en üst ortalamaya gidebiliyoruz. Doğru mu? O da altmış dokuz bin seviyesini gösteriyor. Yani gün içi dirençler bunlardır diye düşünüyorum. Destek olaraksa bakın hafta içinde her şey olabilir. Tekrar değineyim. Önemli olan haftayı biz nasıl kapatacağız? Bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.